Çok geçmiş olsun tekrar Ee, ve bizi ne oldu efendim? Ee, duygulandınız galiba.
Evet.
Eyvallah. E, Nevzat Bey, e, öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiniz. Bizimle birlikte bize güvenerek çalıştığınız için.
Rica ederim, rica ederim.
E, gerçekten biz de sizin gibi bir müşteriyle birlikte çalışmak bizim için gerçekten çok e, keyifliydi. E, Allah sizlerden razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hani bu güveni sağladınız bize. E, biz de sizler gibi birçok insana bu hizmeti, bu e, yardımı taşımak, onlara da bu hizmeti götürmek istiyoruz. E, gerçekten teşekkürler.
Evet.
Bizden memnun kaldınız mı? Çok yorduk mu sizi?
Çok memnunum, çok memnunum.
Evet. Eyvallah. Evet, e, Nevzat abimiz tabii kendisine e, yaptığımız yardımlardan dolayı da duygusal anlar yaşıyor. Kendisi oldukça duygusal bir insan.
Evet, evet.
E, ben sizi çok fazla yormak istemiyorum. Aslına bakarsanız sizin bu duygusal haliniz de e, her şeyin aslında bir özeti. E, İnşallah birçok insan da bu konuda e, e, destek bekleyen, hizmet bekleyen herkesi, e, herkes bizimle beraber çalışır, bu haklarını alır. Ah Nevzat amca, Nevzat amcacığım.
İnşallah, inşallah.
Ee, Nevzat amcacığım, ee, çok da duygusal bir,
Bir, bir, bir yandan da bir yandan çaresizlik ve sizin ilginiz olduğu için bana kocamı da duyuyorsunuz.
evet.
Sizlerden yardım geliyor. Tek başına başarmadığı için.
Biz biz her zaman biz her zaman Nevzat abi sizin yanınızdayız. Unutmayın. Bizi de bir kardeşiniz, bir ailenizden bir biri gibi görün.
Tamam, tamam, tamam.
Ne zaman sıkıntınız varsa, herhangi bir probleminiz varsa çekinmeden yazabilirsiniz bize. Biz sadece insanlardan hani bir bir şey kazanmak maksadın maksadıyla değil, sizler gibi e, yardım e, ihtiyacı olan büyüklerimize de elimizden geldiğince bir kardeşlik yapabilmek e, amacımız, hedefimiz de o. Size faydalı olduysak ne mutlu bize.
Allah razı olsun. Şimdiye kadar çok fayda gördüm. Memnunum sizinle çalışmaktan. Her şey de güzel gidiyor.
Eyvallah.
Allah razı olsun sizlerden.